Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah. Hanelerinize bereket versin. Hanımlar, şöyle Antep Himalaya bebe ipiyle, bebe lüksle süveter, bebek süveteri, kapşonlu süveter yapacağız. Öncelikle beden kısmını yapacağız. Sonra kapşonlu yapacağız. En son kapşonlu yapacağız hanımlar. Şöyle ipimi iç kısımdan çıkartıyorum ve çok büyük bir süveter yapmayacağız. Bir yaşa kadar bir süveter yapacağım. Bu da istek üzerine yapıyorum bu süveteri. Kapşonlu istediler. Bunun için hemen ilmeklerimi atacağım. Şöyle de 4 numarada bir şişim var. 4 numara kullanacağım ki yumuşak olsun biraz süveterimiz. 70 ilmek bir atacağım, büyüklüğüne bakacağım. Bu şekilde 70 ilmek atıyorum. Bakın. Süveterimizin iki tarafı da aynıdır. 70 fazla bile. 60 ilmek atayım. İki tarafı da aynı olacak çünkü süveterimizin. Çok yani modelli bir süveter yapmayacağız. Düz süveter yapacağız. Şimdi ben buna 60 tane bir ilmek atıyorum. 60 ilmekte gözüme az geldi. 65 yaptım. Gene biraz büyük olsun. Şimdi lastiğimizi iki düz iki ters yapacağız. Şöyle kenar ilmeğimi düz yapıyorum. Tekrar bir tane daha düz yapıyorum. Ve iki tane de ters yapacağım. Bu kapşonlu süveterden ben YouTube'da göremedim. Bakalım nasıl bir şey olacak, ben de merak ediyorum. 2 düz, 2 ters. Her iki tarafın sayısı da aynı olacak. Önünün de arkasının da 65 65. Şimdi tek bir düz bir ters alıştığım için bazen karıştırıyorum. 2 düz 2 ters. Sıra başına kadar geliyorum. Şimdi ikişerli lastik yaptığımız için 64'e geldi. Yani getirdik. Ya 64 olacak ya 66 olacak. Şimdi 2 düz, 2 ters olarak devam ediyorum. Bakın terslerimizin önü kapalı, ters. Düzlerimizin önü açık, düz. Sıra başına kadar ters ve düz olarak devam ediyorum. 3,5-4 numara şiş kullanabilirsiniz. Ben lastiğimi yaptıktan sonra büyüklüğüne küçüklüğüne bakacağım. Eğer küçük gözüme gelirse artırma yapabilirim lastiğinde. Şimdi lastik kısmını bir örelim. Sıra başına kadar geleceğim. Ön yüzden göstereceğim. Bakın lastiğimiz belli olmaya başladı bile. Şimdi bakın düzle başladığımız için ilmeğimi, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir düzüm örüyorum. Sonra ilmeğimi bu tarafta ters örüyorum. İpim bu tarafta düz örüyorum. İpim bu tarafta ters. Yeni örgüye başlayanlar için yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum. Bakın bu tarafta ters, ipim öbür tarafta düz. Benden tarafa ipi aldığımızda ters oluyor. Şimdi ben lastiğimi istediğim uzunluğa kadar öreceğim. Model koyayım küçük bir tane. Tam orta kısma model katalım. Çok da sade olmasın gene de. Arka kısmı sadece düz olacak. Ben şimdi küçük bir şey ayarlayacağım modelini. Şimdi lastiğini istediğim büyüklüğe kadar öreyim. Ondan sonra düz kısmını, model kısmını ayarlayalım. Birkaç sıra daha örmem gerekiyor. Bu şekilde. Bu tarafta da düzlerimizi düz örüyoruz. Bu tarafta da düzlerimizi düz, terslerimizi ters. Her iki tarafta da aynı gidiyor. Zaten bu tersler öbür tarafta düz oluyor. Örgüye yeni başlayanlar için detaylı anlatmak istiyorum. Onun için uzatıyorum videomu. Bunlar örülür yani, örerler çocuklarına. Griden istedi süveter isteyen arkadaş. Ben de griyle yaptım. Bakın bu şekilde. Artık lastiğimi örüp geliyorum.
Şimdi hanımlar ben 6 ilmek daha arttıracağım. Çünkü gözüme biraz daha küçük geldi. 65. Azıcık daha büyük olsun. Arka kısımdan artırma işlemi yapacağım. Şöyle bakın. Kenar ilmeğimizi şöyle ters olarak tamamını ters yapacağım artık model katacağım için. Bakın. Şuradan arka ilmekten şöyle alıyorum, ters yapıyorum. Bir ilmeğimi arttırdım. İki ilmeğimi de şuradan arttırıyorum. Üçü de arttıracağız. Şu kenarlardan arttıracağım. Üçü de buradan arttırdım. Şimdi 6 ilmek de bu taraftan arttıracağız. 2, 4, 6, 8, 10. Şöyle sayıyorum hemen burayı ben. Çünkü model katacağım ön kısmına. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25. Çok fazla. Şöyle ayarlıyorum. Buraya da 8 ilmek getireceğim. 2 ters getireceğim. 2 ters. 2, 4, 6, 7. Bir ilmek daha alacağız. Şimdi ben bunu bir ayarlayıp geliyorum hanımlar. Şimdi 30 30 yanlara gelecek. Şuraya 2 tane düz yapıyorum bakın. 8 tane ters. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tane düz. Bu şekilde modelde düzün arasında 2 ters koydum. Yani buradan düz yapılıyor. Şimdi ters olarak 6 ilmek daha arttıracağım buradan. Birinci ilmeğimi arttırdım. Şöyle yapalım. Şu düzden arttırıyorum birinci ilmeğimi. 6 ilmek değil. 3 ilmek. 3 ilmek arttıracağız.
Şimdi 3 ilmek de bu taraftan arttıracağız. 3 ilmek yani. Şöyle hemen buraya yanlış yapmışım. Şu terse kadar geliyorum. Ters. Buraya iki düz yapacağız. Bakın şu şekilde. Buraya karıştırdım gene. Şimdi şu iki düzden sonra artırmamızı yapıyoruz. 29 29 geliyor hanımlar kenarlara. Birinci arttırmamı yaptım. İkinci arttırmamı yaptım. 4 4 8 tane arttırma yapmış olacağım. Üçüncü arttırmamı yaptım. Şuradan bir tane daha arttıracağım ve arttırmayı bitireceğim. 29 29 geliyor kenarlara modelden hariç. Şimdi ters olarak geldim. Şimdi artık ön kısımda hem modelimizi yerine ayarladık arkadan. Ön kısımda terslerimizi ters, düzlerimizi düz öreceğiz. Ben birkaç sıra ördükten sonra 3 4 sıra ördükten sonra modelimi katacağım. 3-4 sıradan sonra bakın şöyle sayıyorum hemen. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29. Burada iki modelimin arasına iki ters koydum. Ön yüzü burası artık modelimizin, süveterimizin. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8 ilmekle modele kattım. 2 ters. 2 tersten sonra tekrar sayıyoruz. 29 ilmek olması gerekiyor burada. Hemen sayıp geliyorum. Bir ilmek fazla gelmiş. 30 ilmek olarak gelmiş. Bir tanesini keseceğim sondan. Sona geldiğimde 3 arttıracağıma 4 arttırdım. 30 gelmeyecek. 29 29 gelecek.
Düz olarak geldim. Bakın buradan sondan bir tane ilmeğimi eksilteceğim. Şu şekilde 29 29 gelsin. Şimdi arka yüzünden de tekrar terslerimizi ters, düzlerimizi düz öreceğiz. Modelimizi oluşturacağız. Arka yönünü sadece düz yapacağız. Model katmayacağız arka yönüne. Bunun için arka yönünü anlatmama gerek yok. Onu da kola kadar getireceğim. Kolda kesimlerini göstereceğim. İkisini de kola kadar getireceğim. Kesimlerini göstereceğim hanımlar. Şimdi modelimizi bir katalım. Ön yüzüne geldim. Ön yüzünde orta 8 ilmeğime kadar düz örüyorum. 8 ilmeğimi model oluşturacağız. 29 tane ilmeğim düz. Şimdi iki tersimi örüyorum. Şimdi modelimizi oluşturacağız. Modelimizi nasıl oluşturacağız? 8 ilmek bıraktık modelimize. Şöyle 2 ilmeğini ön yüzünden alıyorum. Şu 2 ilmeği de iç kısmı alıyorum. Aldım. Ve düz olarak 4 ilmeğimi örüyorum. Şimdi bunları çıkartıyorum. Şunları alıyorum. 2 ilmeğimi. Sonra şu 2 ilmeğimi dışa çıkartıp hepsini bir örüyorum. Bakın 2 2 daha ilmeğimizi içe aldık. 2 2 daha ilmeklerimizi dışa aldık. Bu şekilde bir şekil oluştu. Şimdi 2 ters. Bunu 4 sırada bir tekrarlayacağım. Bu ilk sıramız. 4 sırada, 6 sırada bir tekrarlayacağım. Şimdi ben bunu bunlar hariç 3 sıra daha örüp geliyorum. Şimdi hanımlar 4 sırada değil 6 sırada bir modelimizi tekrarlayacağız. 2 tersimi ördüm, modelime geldim. 6 sıra ördüm toplamda model arasını. Bakın şurada 2 ilmeğimi tekrar şöyle dışa alıyorum. Aynı bir alt sırada yaptığım gibi. Bunları da içeri alıyorum. 4 ilmeğimi örüyorum.
Düz olarak ördüm. Şimdi şu iki ilmeğimi tutuyorum. Şunları şişime takıyorum. Bunları da öbür şişime takıyorum. Ön yüzünden 4 ilmeğimi tekrar düz örüyorum. Beyaz sırada yapmışsak aynısı artık. Şimdi ben bunu koltuk seviyesine kadar getireceğim. Bu şekilde 6 sırada bir tekrarlayacağım modelimi. Bakın bu şekilde koltuk altına kadar getireceğim. Ben şimdi sıra başına kadar geliyorum. Arka kısmında başlayalım. <clears throat> En sonunda bitişi atarım artık. Kol kesimlerini, kapşonlu. Onları bütün yapmak istiyorum. Şimdi sıra başına kadar geliyorum. Ben size renk numarasını vermedim. Bakın renk numarası bu hanımlar. Renk numarasını eğer beğenirseniz, almak isterseniz alırsınız. Ben tekrar şişime arka için 64 ilmek atacağım. Sonra tekrar 6 ilmek arttırmayla lastiğimizi bitirmiş olacağız. 64 ilmeğimi tekrar şu şekilde arka için atıyorum. 64 ilmeğimi atıp geliyorum. Aynı zaten yapacak. Arkası da önü de aynı olacak sayılarımızın. 64 ilmeğimi atıp geliyorum. Şimdi 64 ilmeğimi attım. Bunu da 2 düz 2 ters öreceğiz. Şöyle düz olarak örüyorum kenar kısmını. 2 ters. Lastiğimizin bitiminde ters kısmından aynı ön tarafta yaptığımız gibi 8 ilmek, pardon 6 ilmek arttıracağız. Yani arttıracaksınız. Ben şimdi kısa bir lastik olarak bu şekilde anlatayım. Kafanız karışmasın. İkisi de aynı olacak. Sadece arka kısma model katmayacağız. Düz olacak. Şöyle iki düz, iki ters olarak sıra başına kadar geliyorum. Arkayı da bu şekilde başlamış olalım. Bu da size kolaylık olsun diye ben arkaya başlıyorum. Yoksa ikisi de aynı yani. Süveterler öyledir. Arkada önde aynıdır sayıları.
Sıra başına kadar iki düz iki ters örüyorum. Şimdi sonunda iki düz yapıyorum. Şimdi arka önde döndüğümde tersle başlıyorum. Düz olduğu için ön kısımda iki düz iki ters olarak artık lastiğimi öbür günü kaç sıra yapmışsam bunu da o şekilde öreceğim. Arkasından da artırma yapacağım. Şimdi bunun sayısını size tam vereyim. Artırmayla beraber kaç olmuş? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70. Tam toplamda 70 ilmek. Arkayı da toplamda 70 ilmek lastikten sonra tamamlayacağız ve süveterimizi kola kadar artık örmüş olacağım ben. Kola kadar geldiğimde tekrar size kol kesimlerini anlatacağım ve yakayı nasıl yapacağız onu anlatacağım. Çok güzel bir yaka yapacağız Allah'ın izniyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın ki videolarımı desteği için şöyle Himalaya'nın Antep'li ipiyle süveterimizi yapalım Allah'ın izniyle.